Yeni yıla da sayılı günler kaldı. Birçok mağaza malum yılbaşına hazırlandı. Vitrinler rengarenk, farklı kampanyalarla ürünler satışa sunuluyor ama bu durum alışveriş çılgınları için böyle tabir ediliyorlar. Pek de iyi bir durum değil. Uzmanlar özellikle bu dönemlerde vatandaşların alışveriş konusunda temkinli olmalarını öneriyor.
Bütün mağazalar öyle bir dekore edilmiş durumda ki gelin alışveriş yapın, hiçbir ceza ödemeyeceksiniz karşılığında der gibiler.
3 al 2 öde, %70'e varan indirimler, rengarenk vitrinler. Yeni yıl öncesi mağazalar farklı farklı kampanyalarla müşterileri alışverişe çekmeye çalışıyor. Uzmanlar özellikle bu dönemlerde vatandaşın temkinli olmasını öneriyor.
Kampanyalar var, mesela cep telefonu mesajları geliyor. Şuradan şu kadar alışveriş yaparsanız yanında bu da bedava verilecek deniyor. Zaman sınırlı kampanyalar var. 2 gün içerisinde şunu alırsanız yanında bu da hediye gibi. Birincisi bütün bunlara temkinli yaklaşmak lazım.
Ancak indirimler ve cıvıl cıvıl mağaza tasarımları müşterilere cazip geliyor.
Yeni yıla artık sayılı günler kaldı. Mağazalardaki hazırlıklarsa yavaş yavaş tamamlandı. Vitrinler rengarenk süslendi. Ürünlerin birçoğu ise %50 indirimlerle satışa sunuldu. Ancak bu durum alışveriş çılgınlarının pek de işine yaramadı.
3 al 2 öde kampanyalarını görünce insanın daha cazip geliyor. Zaten bunlarla daha çok alışveriş yapmıyor muyuz? Normal bütçenin dışına çıkıyoruz.
Alışveriş sırasında aşırı harcamadan kaçınmanın farklı yöntemleri var. Mutlaka önceden liste hazırlanmalı ve bütçe belirlenmeli.
Alışverişe çıkacağı zaman kişilerin bu listeden çok da bağımsız hareket etmemesi lazım. Önlerine bir sürü yeni fırsatlar gelecek. Yani alışveriş merkezleri, mağazalar, bilgisayar oyunları gibi her yerde birer tuzak var. O sebeple o tuzaklara hazır olması lazım kişilerin.
Alışverişe gidilecek zaman dilimi de önemli.
Karınlarının aç olmaması gerekiyor. Çünkü beyindeki glukoz miktarı düştüğü zaman yargılama becerisi de insanların zayıflar ve daha çok duygularıyla hareket etmeye başlarlar. Kalabalıkta da aynı şekilde, özellikle yoğun insanların arasında bazen hani o sürünün içerisine kapılma eğiliminde olabiliriz. Bu hepimizin doğasında olan bir şey. Çok kalabalık saatleri tercih etmemelerinde fayda var. Bu listelerine uyum sağlayabilmeleri için.